TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi ile Kocaeli Büyükşehir Belediyesi arasında Tıbbi ve Aromatik Bitkisel Ürün Geliştirme Anlaşması imzalanacak.
Çiftçimizin emeğine değer katmak için aynı sevdayla çıktık yola. Projemizi ulusal tarım ve ilaç üretim politikalarımız doğrultusunda kalkınmada model ve öncü. İlk fidanları güzün Kandıra'da toprakla buluşturuyoruz. Zamanla tüm Kocaeli'de boy verecek bu fidanlar.
Efendim, bu güzel görüntülerden sonra yine hayırlara uğurlara vesile olması temennisiyle imzalarınızı alalım.